Herkese merhaba. Bu videomda size bir ekşi mayalı ekmekte dikkat etmeniz gereken aşamaların ilk ayağı olan otolizden bahsedeceğim. Otoliz aslında ekmeğin en basit basamağı. Sadece unu suyu karıştır, koy kenara, bekle. Bu videomda size otolizin ne olduğunu, yaparsanız ne gibi faydalarını görürsünüz anlatacağım. İlk ekmek yapmaya başladığımda öncelikle unu, suyu, mayayı eklerdim. Bunu genelde 30 dakika kadar bekletir. Daha sonra tuzu koyar. Çok fazla yoğurmaz. Biraz böyle hamurla oynar, kenara koyar, katlamalar için beklerdim. Bunun şöyle bir dezavantajı var. Evde mikserim olmadığı için yoğurma işlemini elimle yapmak zorunda kalıyorum ve bu yarım saate kadar sürebiliyor. Bu da çok yorucu bir şey. Ben de biraz araştırırken o zamanlar ekmek yaptığımda otolizle tanıştım. Sadece un ve suyu hiçbir şekilde yoğurma yapmadan karıştırarak glutenin kendi kendine çıkmasını sağlıyorsunuz. Hangi yoğurma tekniğini kullanırsanız kullanın bu süreci daha da kısaltıyor, daha da kolaylaştırıyor. Otoliz temelde su ve unun yoğurma yapmadan karıştırılarak dinlendirilmesi demek. Unun tamamen ıslandığına emin oluyoruz ve üstünü kapatıp kenara alıyoruz. Aslında otolizin birden fazla faydası var. Unda doğal olarak bulunan iki tane ana enzimi var. Bunlar proteazlar ve amilazlar. Otoliz anında, yani un ile suyun karıştığı anda proteazlar parçalanmaya başlar ve hamur daha esnek bir yapılı hale gelir. Amilazlar ise nişastayı şekere çevirir. Bu da daha sonra ekleyeceğiniz mayanız için çok iyi bir besin kaynağıdır. Başta da bahsettiğim gibi yoğurma süresini daha da düşürüyor ve daha da kolaylaştırıyor. Aslında şöyle bir genel kanı var. Ne kadar fazla katlama yaparsak veya ne kadar fazla yoğurursak hamur o kadar güçlü olur gibi bir düşünce var. Ama aslında bu çok yanlış. Ayarında katlama ve ayarında yoğurma yapmak gerekiyor. Şimdi otoliz ile bunu kontrol etmeniz daha kolaylaşacaktır. Çoğu ev tipi mikserler hamuru yoğururken çok güçlü olamayabiliyor. Bu yüzden daha gluteni ortaya çıkaramadan hamuru çok fazla ısıtmış oluyor. Otoliz yaptığınızda zaten gluten kendi kendine ortaya çıktığı için yoğurma süreniz düşecektir ve hamurunuz ısınmamış olacak. Hamuru yaptınız, koydunuz, her şey tamam. Artık katlamalar bitti, dinlendi ve son şekli vermeye geldiniz. Şimdi gluten yapısını çok iyi oluşturmazsanız son şekli vermek yani işkenceye dönüyor.
Ama otoliz ile zaten gluten yapısını kendi kendine daha da güçlendirdiğiniz için son şeklini daha kolay veriyorsunuz. Çünkü daha esnek ve daha elastik bir hamurunuz oluyor. Hepsinin ötesinde ekmeğe inanılmaz bir aroma ve renk katıyor. İnternette araştırırken göreceksiniz otoliz yaparken bazılarının tuz, bazılarının maya eklediğinde neden yapıyorlar? Biraz bundan bahsedeyim. Tuz aroma vermenin yanında gluteni sıkılaştıran da bir madde. Eğer bu gluten bağlarını güçlendirmeden tuzu eklerseniz hamurun gelişimini zorlaştırmış olursunuz. Şimdi tuzu ne zaman ekleyebilirsiniz? Mesela atıyorum hamuru yapacaksınız ama o an acil bir işiniz çıktı ve dışarı çıkmak zorundasınız. Otolizi 1 saat yapacaksınız ama aslında sizin atıyorum 10 saat dışarıda olmanız gerekiyor. Tuzu ekleyerek otoliz sürecini yavaşlatabilirsiniz. Aksi halde hamurunuz mahvolur. Çünkü otoliz öyle saatlerce, günlerce yapılabilecek bir şey değil. Birkaç saatte hemen hallolması gereken bir şey. Maya da aynı şekilde gluteni oluşturmada negatif bir etkisi var. Fakat hamurun su oranının düşük olduğu durumlarda mayayı eklemek zorunda kalabilirsiniz. Bazı tariflerde aslında suyun çoğu mayanın içindedir. O yüzden otoliz yaparken mayayı da ilk başta ekleyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey, mayayı eklediğiniz anda fermentasyon başlıyor. O yüzden oradaki ince ayarı kaçırmamak gerekiyor. Şimdi aklınıza gelen en önemli soru, bu otoliz ne kadar sürecek? Maksimum 2 saat yapabilirsiniz diyen ya da 5 saat yapabilirsiniz diyen var. Bunlar genelde unun yapısına göre değişiyor. Siz de kendiniz bunu deneyerek bulabilirsiniz. Genel kanıya göre beyaz unların otolizi daha kısa sürüyor. Maksimum 2 saat kadar. Çünkü beyaz unda kabuklu bir yapı olmadığı için hemen gluteni işleyebiliyor su. Bu yüzden maksimum 2 saat veriyorlar beyaz una. Tam buğdaylı unlarda ise, yani daha kabuklu unlarda ise bunu 5 saate kadar çıkarabilirsiniz diyorlar. Çavdar ise yapısı gereği çabuk fermente olduğu için aslında otolize ihtiyaç duymuyor. Genelde zaten görürsünüz çavdar tariflerinde unu, suyu, tuzu, mayayı hemen ekler, böyle bir karıştırır, hemen mayalamaya alırlar. 2 saat, 5 saat diyoruz ama bunlar kesinlikle yapmanız gereken saatler değil. Bunlar maksimum yapılabilecek saatler. Yani otolizi siz aslında 15 dakika, yarım saat bile yapsanız kârdır. Şimdi bir ekmeğe başlar gibi otoliz yapacağım. Burada ağırlıklı olarak beyaz ve biraz da tam buğday unum var. Burada tarttığım suyum var. Şimdi otolizi yaparken suyu un ile buluşturuyorsunuz. İster spatula, ister eliniz ile, hiç fark etmez. Neyle rahat ediyorsanız karıştırıyorsunuz.
Zaten otoliz sayesinde gluten kendi kendine ortaya çıkacağı için bu aşamada yoğurma yapmanın hiçbir manası yok. Sadece görüyorsunuz kuru olan unları su ile buluşturmaya çalışıyorum. Şimdi böyle yapış yapış elinizden asla ayrılmayan bir hamur haline gelecek. Şimdi bunu elimi temizledikten sonra kenarda 2 saat kadar bekleteceğim ve bakalım nasıl bir hal almış olacak. Şimdi çekime başlamadan önce ben bir hamur hazırlamıştım. Ve şu an saatime bakıyorum. Tam 2 saattir bu hamur otoliz oluyor. Şimdi birazcık elimi ıslatacağım ve size otolizin tamamlandığını nasıl anlayacağınızı göstermek istiyorum. Şimdi böyle bakın, buna gluten penceresi diyorlar. Böyle görüyorsunuz. Şimdi bunun içinde beyaz un olduğu için artık 2 saatten fazla otoliz yapmanın bir manası yok. İyice hamur kendine gelmiş, gluten oluşmuş, bir elastikiyet kazanmış. Şimdi bundan sonra bu hamuru yoğurursanız daha esnek yapılı ve daha sağlam yapılı bir hamur elde etmiş olursunuz. Bu videomda size ekmeğin ilk aşaması olan otolizle ilgili faydalı bilgiler vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.